Merhabalar, Atölye YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ee, şimdi takip edenler şaşıracaklar çünkü sa- bu saç bandının yapımını zaten paylaşmıştım. Bugün ne yapıyoruz? Ee, videosunu izlediyseniz eğer bu saç bandının yapımına bayılmıştım ve demiştim ki bunu sonra bereye çevirelim basit bir şekilde. İşte bugün bunun bereye çevrilme videosunu hazırladım sizlere. Ben de örmekteyim. Henüz elimde bir bere yok. Ee, ama zaten basit bir teknikte olduğu için e, beraber ilerleyeceğiz. Ama öncesinde videonun linkini hemen yukarıya ekliyorum. Ee, şu orta kısmın e, ve şu kenarların ayrı ayrı yapıldığına ait videoyu izlemeniz lazım. Çünkü sıfırdan anlatmayacağım. Aynı şeyleri tekrarlamamak adına ve vaktinizi almamak adına. E, bu saç bandını örebilir durumda olmalıyız. E, ondan sonra da bere haline nasıl getireceğimizi direkt bunun üzerinde paylaşacağım. Evet, devam ediyorsak demek ki e, bu saç e, örgüsünü izlemişizdir ya da yapıyoruzdur. Şimdi burada bakın hiçbir şeye benzemiyor şu aşamada. Aramıza yeni katılanlar varsa bu sonrasında iç içe geçirilerek bu saç örgü formu veriliyordu ve iki tarafına da tığ işi lastik yaptık. Eğer küçükse, e, yani daha küçük çocuklar içinse bu genişlik gayet iyiydi. İki sıra ördüm. Ben sonrasında yetişkin için olan, mesela bu daha böyle geniş seven bir arkadaşım için yaptım. Onun için üç sıra ördüm. Bu sayıyı, mantığı zaten diğer videoda göstermiştim. Şimdi de beremize başladık. Önce orta şeridi örüyoruz. Sonrasında iki tarafına da eşit miktarda örgü yapmıştık ama bu sefer e, ne yapıyoruz? Önce bir tarafına, ben daha net görebilin diye farklı renklerle göstereceğim bu sefer. Hem de bu güzel bir vurgu olacak ortada örgü kısmı. Tığ işi lastiği diğer tarafta başladığımızda yine göreceksiniz ama e, alın kısmına gelen, yani kafamızda şöyle duracak, öyle düşün. Alın kısmına gelen kısmı için bir, iki, üç, dört sıra ördüm. Benim için bu yeterli. Bu arada ördüğüm şapka böyle altı yedi yaş kız çocuk için bir ölçü. Evet, şöyle gösterecek olursam bakın dört santim kadar oldu. Bu bir tarafı. Diğer tarafını yine tığ işi lastik olarak başlayacağız ve dümdüz bere boyutuna kadar çıkartacağız. Sanırım bu e, beredeki en önemli püf noktası eksiltme kısmı olacak. Yani tepe kısmı. Şimdi başladığımız nokta, yani şuradan İpliğimizi dediğim gibi, yani zaten izleyenler, saç bağını izleyenler bu ayrıntıların hepsini görecekler ama bir kez daha bu kısımdan başlayarak ilerliyorum. İkisinin burada uçlarını birleştirdiğim nokta döndüm. İpimi bağladım. bir, iki, üç zincir yaparak başlıyorum. Her trabzan yanındaki şu boşluklara, şuralara ikişer tane ikili trabzan yaparak başlıyorduk. Bu arada ipim yine aynı orta kalınlıkta bir ip ve dört numara tığla örüyorum. Bu örneği lütfen çok ince iplerle denemeyin ya da ince iplerinizi iki kat yaparak örün. Çünkü bu e, efekti kalın iplerle verebilirsiniz. Çok da kalın olmasın. Orta kalınlıkta diyebiliriz. Eğer ince ise ipiniz, içine bir sıra angora ip karıştırabilirsiniz. Yumuşacık olur. Ya da ipinizi ikiye katlayarak da kullanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi her boşluğa önce ikişer tane trabzan yaparak bir zemin oluşturacağım. Daha net dediğim gibi görülebilsin diye iki renk tercih ettim. Orta şeridi ördük. E, alın kısmı için dört sıra ördüm ama sizin ipiniz farklı olabilir. E, yaklaşık santimini verdim zaten. Şimdi burada da önce bir alt zemin oluşturup şöyle çepeçevre geliyoruz. Evet, başladığım noktaya kadar geldim. Şöyle çepeçevre döndük. Bu arada ölçü konusunda saç bandında aslında bilgi vermiştim ama e, lütfen kafa çevresini, kafa çevresini ölçün. Şu aradaki bandı bu kafa çevresi, yani saç bandının durması gereken yerde ölçün. Ee, en verimli sonucu öyle elde edersiniz. Çünkü hem yaşa göre hem de herkesin fiziksel durumuna göre bu değişiklik gösterir. Şimdi son iki tane yaptıktan sonra başlangıç zincirimin tepesine kaydırma ile bağladım ve birinci sıramı bitirdim. Şimdi e, buradaki gibi artık böyle yol yol görüntüler var. Bu işte tığ işi lastik. Aslında bir düz bir ters mantığı şeklinde ilerleyeceğiz. Bundan sonra başlarken sıralarımıza iki zincirle başlayacağız ki ek yerimiz olabildiğince az görünsün. Şimdi bakın. Yine ikili trabzan yapıyorum. Sadece alım taraflarım farklı. Düz ters gibi düşünelim. Birinciyi önden arkaya doğru yakalayarak örüyorum. İkinci trabzanımı tığımı bakın arkadan öne doğru geçirdim. Yani bir düz bir ters. Şimdi önden arkaya, Arkadan öne. Bunu bir kere kurduk mu zaten çok kolaylaşacak. Önden arkaya, arkadan öne. Birinci sırada bu işe katıldı. Dolayısıyla çıkıntılar daha net görünmeye başladı. Artık berenin tamamı boyunca aslında bu işlemi yapacağım. Ama tabii ki bir sonraki sıraya geçişi bir kez daha göstereceğim. Önden arkaya, arkadan öne. Önden arkaya, arkadan öne. Ee, burada düz renk, burada içindeki bir renge uyan, e, yani renklerine uyan ebruli iplikler ya da tam tersi de yapabilirsiniz bu arada. Ee, bu örneği dediğim gibi çok sevdim. Dolayısıyla hani üzerine hem yılbaşı geliyor, e, bir sürü hediyelik de yapabilirsiniz. Ben bunlardan bakın şimdiden üç tane ördüm bile. E, daha da çok sayıda öreceğim. Ha, bu arada ne kadar ip gitti saç bandına ondan da bahsedeyim. E, yani yüz gram gitmiyor ama şöyle düşünün. iki tane yüz gramlık ip aldığınızda üç tane saç bandı çıkartabilirsiniz. Şimdi e, bunun e, örümü sonunda da bir bereye ne kadar ip gittiğinden de yine bahsediyor olacağım. Bakın, bir tane önden, bir tane arkadan şeklinde şöyle göstereyim. Yine sıramızı örüp geliyoruz. Evet, buradaki ikinci sıramın da sonuna geldim. Bir düz bir ters şeklinde. Şimdi en son yine zincirimin tepesine bağlama işlemi yapıyorum. Ve yeni sırama başlarken artık hep aynı şekilde düz ters şeklinde ilerleyeceğiz yani. İki zincir. O bize kendini söyleyecek. Bize doğru çıkıntılı olanlar ve geriye doğru şöyle çıkıntılı olanlar var. Şimdi bize doğru çıkıntılı olanları artık direkt şöyle hemen alıyoruz önden arkaya doğru. Arka taraftakiler yine arkadan öne doğru örülmeye devam edecek. Ha, ben tığ işi lastik yaptım. Ee, bu örneği sevdiğim için. Sizler bu aşamada farklı bir tığ örneği de uygulayabilirsiniz. Yani orada artık biraz sizin e, yaratıcılığınıza kalıyor açıkçası. Ama ben bütünlük olması açısından bu formu e, sevdiğim için denemek istedim açıkçası. Bakın. Bu örüldükçe de yukarıya doğru çok daha güzel bir form kazanacak.
Şu şekilde örüyoruz. Peki bunu ne kadar öreceğiz derseniz, yani yine zevkimize bağlı. Ee, şimdi bazısı berede böyle uzun durmasını sever. Arkaya doğru yatırır. Bu arada bu renkten pompon yapacağım, koyu renkten ucuna. E, kimisi tam kafasını sarmasını ister. Yani o noktada yine sizin zevkinize bırakıyorum ama yaklaşık olarak ben ne kadar öreceğim derseniz bakın şu kısımdan başlatıyorum. Ben bir yani on sekiz on dokuz santim kadar ördükten sonra e, bu eksiltmeyi de niye yapacağız? Şimdi bu haldeyken tepeyi büzersek çok e, sert bir dokusu olduğu için kötü durur. Biraz azaltma yapalım ki tepeyi rahatça büzebilelim diye, ama onu zaten iki üç sırada hemen tamamlayacağımız için e, çok bir alana ihtiyacım olmayacak. Şöyle bir on dokuz santime kadar başından itibaren örelim. Yine değerlendirelim. Dediğim gibi bu yaş grubunda biraz işte uzun mu sever, kısa mı sever? Ben temel mantığı göstermek istiyorum. Siz o noktada evindeki bir bereyi, kullandığınız bir bereyi bile kendinize kalıp olarak yapabilir ya da kafanıza geçirin daha bu aşamadayken. Bir bakın bakalım nasıl hoşunuza gidecek. Evet, e, örüyoruz. Aynı şekilde hiçbir değişiklik yok. Örüp e, tepe noktaya kadar ulaştıktan sonra tekrar görüşmek üzere. Ben de bu formu en son vereceğim ve sonucu merakla bekliyorum. Evet, beremi ben istediğim uzunlukta ördüm. Size de şöyle yaklaşık ölçüsünü vereyim. Bakın, on sekiz santim ördüm. Lastik biraz toparlar. Bu kalın da, oldukça kalın da bir e, ipti ve böyle örüldüğünde de kalın kalın e, bir e, şapka oldu. Tabi lastik biraz da topladığı için bol duran değil, kafayı saran e, bir yapısı olacak. Onu da göz önünde bulundurmanızı isterim. Şimdi geldik tepedeki eksiltmemize ve buradaki formumuzu vermemize. Burada ben bu renkten pompon yapacağım demiştim. Onu da yaptım, hazırladım. Şimdi eksiltmemizde oldukça kolay bir eksiltme. Şimdi bunu tamamen büzersek kapanmaz. Çünkü zaten kalın dokulu. O yüzden iki sırada eksiltmemi yapacağım. İki zincirle başladım. dört numaralı tığımla devam ediyorum. Şöyle yapıyoruz şimdi eksiltmelerde. Şu önden olanlar vardı ya. Şimdi bunları, şu ikisini bakın, bu arkadakini iptal ediyorum. Bu öndekilerin ikisini birlikte alarak yine önden başlıyorum.
Şu şekilde. Şimdi tek sırada kesme yapmak isterseniz hepsini böyle alabilirsiniz ama ben bir sonraki sırayı da kullanmak istediğim için şimdi ikisini beraber ördüm. Bir tane arkadan aldım. Yine ikisini beraber alıyorum. Bakın arka iptal oluyor. Bu aşamada ördüm. Bundan sonra geleni arkadan öne doğru bir tane örüyorum. Bu ikisini birlikte alıyorum. Bundan sonra geleni arkadan öne doğru. Bu ikisini birlikte alıyorum. Arkadan öne doğru. Elinizde bu kadar kalın ipiniz yoksa ya da yani kalın iple örmek istemiyor da olabilirsiniz tabii ama kalın ipiniz yoksa da iplerinizi iki kat yaparak değerlendirebilirsiniz. Şöyle bakın, önden ikisini aldım. Hem örneğim e, çok bozulmadan, değişmeden ilerlemiş oldum. Hem de tepedeki büzgü işlemi için bir kolaylık sağladım. Bu sırayı birlikte bitirelim istiyorum. Bu ikisini birlikte. Evet, diğer geleni arkada. Bakın bu şekilde ilerleyeceğiz. Şuradaki başlangıç noktamıza kadar. Son olarak arkadan öne doğru aldım. Sıramın sonundayım ve buradaki tepe noktasına ulaştım. Şimdi bir kez daha aynı işlemi tekrarlayacağım. Şimdi delik oluşmasını istemiyorum. Yani şöyle düşün. Bu ikisini aldım. Yine aynı şekilde biraz önceki sıradaki gibi. Bu arkadakini yapmazsam, direkt buraya geçersem bakın ne oluyor. Bu yanlış benim için. Çünkü ben öyle çok delikli olmasını sevmedim. Bakın bu güzel değil. O yüzden ikisini beraber topladıktan sonraki geleni arkadan öne örüyorum. Yine bakın bu ikisini alıyorum. Gördüğünüz gibi buradaki o zaman açılma olmadı. Sırada geleni arkadan öne doğru aldım. Zaten benim için yeterli miktarda eksilmiş olacak. Tamamen sıfırlamıyorum tepe noktayı.
Pomponu e, zaten üst kısma koyduğumda orada yine bir kapanma söz konusu, konusu olacak. Şöyle ikisini beraber aldıktan sonra geleni arkadan öne doğru örüyorum. Şöyle sadece burada öndeki ikisini birleştiriyorum. Sonra arkadan öne doğru örüyorum. Öndeki ikisini birleştiriyorum. Ki gördüğünüz üzere tepe noktası ciddi anlamda azaldı. Ve son olarak arkadan öne ördükten sonra başladığım noktaya geldim. Buraya yine kaydırmayla ekledim. Bakın tepe noktası oldukça küçüldü ve örneğimiz de bozulmadan güzelce bir e, kapanış elde ettik. Şimdi burada bir iğneye ihtiyaç duyacağım. İpliğimden biraz mesafe bırakarak koparıyorum. Evet, ipliğimi iğneme geçirdim. Zaten burada görebilirsiniz. Bu noktalardan iğnemi şöyle geçirerek büzeceğim en son. Bakın şu tepe kısımlardan mümkün olduğunca boşlukların içinden. Bu çok kolay, bir oturuşta rahatlıkla bitirebileceğiniz bir bere. Ee, saç örgülü bu saç bandı için dönütler alıyorum sizlerden. Hemen ördüğünüze, bir saatte bitirdiğinize ve çok beğendiğinize dair çok mutlu oluyorum. Aynı örneği bu şekilde bere olarak da değerlendirmek yine keyifli olacaktır eminim. Evet, başladığımız noktaya kadar geldikten sonra bakın şöyle çektiğimde tepe kısmı zaten büzülecek. Şuraya almamışım galiba. Evet, şöyle olabildiğince küçültüyorum. Zaten bu kısma pompon gelecek. İpliğimi iç kısma doğru alarak şöyle düğümlüyorum. Evet, buraya da sonrasında tam bu tepe kısma bu pomponun iplerini içeriye doğru çekerek bağlayacağım. Şimdi gelelim örgümüzün şu kısmına. Evet, o kısımda da yine bu başladığımız noktayı hatırlıyorsunuz. İlk yaptığımızı saç bandında da aynı mantıktı. Şimdi ikinciyi birincinin içinden geçiriyoruz. Üçüncüyü ikincinin içinden, saç örgüsü gibi bir görüntüyü o zaten kendiliğinden kavuşuyor. Şu şekilde. Bu kenarlar kıvrılıyor, beni rahatsız ediyor derseniz minik minik tutturabilirsiniz ama hiç problem olmuyor inanın. Hele hele biraz kalın dokulu bir iple ördüyseniz o kalıp gibi duracak zaten.
Evet, bakın iç içe iç içe geçirdiğimizde alın kısmına saç örgüsü oturacak. Ee, son kısmı tutturmak için bir büyük düğme, fiyonk da kullanabilirsiniz ama ben sade olmasını seviyorum. Kendi ipinden şöyle bir e, iğne iplik hazırladım. Şimdi bunu aynı şekilde geçirelim. Son kısmı da yaparak e, beremizi tamamlayalım. Evet, bakın tamamladık bu kısmı da. Diliyorum ışık e, bizi çok göremiyorum yaptığım yeri ama diliyorum net görülüyordur. Şimdi son yaptığımı artık ilk yaptığımın üstüne doğru getirdim ve de bu ipliğim, iğnem yardımıyla birkaç noktadan tutturuyorum ki gizli bir şekilde tabii ki. Şöyle kısmı sabitlensin. Bu noktaya dilerseniz dediğim gibi düğme, işte farklı fiyonklar, süslemelerde takmanız mümkün. Şu kısım kalkar beni rahatsız eder derseniz yine aynı iplikle, hatta ince bir dikiş ipliğiyle minik minik tutturabilirsiniz. Ama kafaya e, güzelce giyildiğinde zaten sıkı bir bere bu. Böyle çok gevşek dağılan bir bere değil. Şekli sabit kalacaktır. Şimdi pomponunu da diktim sizler için. Bakın kız çocukların bayılacağı şahane bir bere oldu ki büyükler için de yapılabilir rahatlıkla. Ee, özellikle e, bu kısmı farklı renkte yaptım ki size anlatırken e, net bir şekilde gösterebileyim. Ama bu da beni e, mutlu eden bir örnek oldu açıkçası. Ama sizler dilerseniz tabii ki tek renk yapabilirsiniz. Ee, yetişkinler bu kadar cıvıl cıvıl sevmezlerse işte gri ile, bejle yapılabilir. Ama e, böyle kalpak gibi duran, Rusların o güzel bereleri gibi duran bir yapısı oldu. Diliyorum sizler de beğenmişsinizdir. Dediğim gibi bir iki saatte rahatlıkla yapılabilir. Ne kadar ip gidiyor derseniz, şimdi ben iki tane kullandım ama ortalama yani yüz gram kadar ip gitti. Bu ip ihraç fazlası, metresini çok bilemiyorum. Ee, ama e, kalın iplerle yüz gram büyük yapacaksanız yetmez. Yetişkin için yapacaksanız da e, yüz elli gram gitmese bile yani üç yumaktan iki tane bere rahatlıkla çıkarabilirsiniz tek renk olması durumunda. Evet, bu şekilde bu şahane beremizin de sonuna geldik. Ee, böyle kolay projeler hazırlamaya devam ediyorum sizlere. Lütfen takipte kalın. Ee, kanalıma da henüz abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Abonelik ücretsiz bu arada, soran hanımlar oluyor. Instagram'da yine Atölye Hobiyim. Oradan da bana ulaşabilirsiniz. Ee, izlediğiniz için tekrar teşekkürler. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.